Aleykümselam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Adın nedir senin?
Belis.
Belis mi?
Evet.
Barbie seti mi?
Evet.
Bakalım bu neymiş? Barbie seti mi bu?
Evet.
Tamam.
Evet, kırmızı seviyorum ben.
Moru seviyorsun mu? Bu dilli.
Ama seviyorum.
Grubuna girmiyor. HLA'sı ve kombine immün yetmezliği var. Yani bağışıklık yetmezliği.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı böyle komaya girdi Belis. Sepsis diyorlar.
Hı hı.
Ambulans uçakla Aralık'ta buraya yoğun bakıma geldik. Yaklaşık işte Aralık'tan Mayıs ayına kadar 5-6 ay hastanede yattı.
Parmağım şurası şişmişti. Serumdan. Serumdan şişmişti orası.
Hani zorlu bir tedaviler falan
Serumdan şişmiş bak. Oğuzhan abisi. Serumdan mı şişti?
Evet.
değil yani daha önce buraya çok su bastığı için hala da basıyor. Biz buradayken 2-3 kere falan bastı.
Şöyle gösterebilir miyiz bir?
Tabii tabii. Şeyler falan zaten şu yerler falan o yüzden rutubetli ve taş. Ama hani mecburen oturuyoruz. Normalde zaten doktorumuz pek şey yapmadı yani izin vermedi. Belis'in astımı falan var.
Hı hı.
Onlar falan tetikleniyor. Bir de zaten bağışıklık yetmezliği olduğu için hani normalde oturmaması gerekiyor böyle bir evde ama hani biz biraz mecburiyetlikten dolayı aslında.
Ha, bu rutubeti etkiliyor mu şeyi?
Tabii bağışıklık yetmezliği olduğu için hani en ufak şeyde hastalıkta mesela Belis en ufak bir zatürre bile olsa atıyorum. Normalde mesela çok normal çocuklar bir hafta hastanede yatar iyileşir ama Belis mesela yoğun bakımlık olur. Hayatı tehdit bile şey yapıyor.
Yatak.
Onda biz yatıyoruz. Bizim yatağımız yok. Belis'in sadece var yatağı.
Bir yatak ayarlayalım mı odası o zaman oraya? Hazır mısın? Belis, bir hayalin var mı?
Var.
Aa, en sevdiğim. Çocukların hayal kurmasına bayılıyorum zaten. Hayal gücünün kuvvetli olduğunu nereden anladım biliyor musun? Resimlerde.
Evet, anlıyorum zaten.
Resimlerde.
Elsa kıyafetim oldu benim.
Belis'e
Bir de bisiklet var. Bisiklet var Hello Kitty'le.
Hayalin ne?
Hello Kitty'le.
Dışarı falan çıkıyor ama Belis.
çıkıyor. Yeni yeni başladı.
Yürüyebiliyorum bile.
Yürüyebiliyorsun tabii kızım sen.
Evet.
Yok yürüyemiyordu normalde de yeni yürümeye başladı.
Öyle mi? Hmm.
Kemoterapilerden dolayı yürüyemiyordu. Hatta yeni yeni böyle yürümeye başladı. Yani normalde daha erken yürürdü de biz protezlerini yaptıramadık biraz maliyetli olduğu için. O yüzden biraz geç yürüdü normalde.
Hı.
Apoları var yaptırılması gereken.
Dünyada. <laughs>
<laughs> Çanta. Eşyaları koyalım.
Evet. Belis biz gidiyoruz.
Tamam.
Sana sarılabilir miyim? Çok tatlısın.
Evet. <laughs>
Evet mi? Aa, hemen şey yaptı.